Kuzai Hazreti Enes'ten rivayet ediyor. 2622 hadis, 22 numara hadis-i şerif. El ulema ümenaullah ala halgi. Alimler Allah'ın mahlukatı üstünde emin kişilerdir. Cenab-ı Hak alimlere emin kişiler diyor. Bu emin kişilerde insanların arasında olduğu müddetçe Allah Teala bu alimlerin hatırına insanları pek çok kötülüklerden koruyor. Bir defa şunu da arz edeyim size. İster inanın ister inanmayın. Bundan dolayı da bazıları böyle düşmanlıklarından dolayı bana yani hakaret ettiler. Keramet bir gösterin dedi. Bu düşmanlıklarından dolayı bunu böyle bana hakaret vesilesi eylediler. Halbuki takdir etmeler lazımdı. Konuşanlar ibret almaları lazım. He, ben böyle böyle nimete eremedim diye efendim üzülüp tavazu gösterip dua istemeler ama düşmanlıklarından dolayı hakaret ettiler. Bir defasında ister inanın ister inanmayın. Deprem Sibil Dağı'ndan Manisa üzerine çöktü böyle. Siyah bulut halinde. Allah Teala beni görevlendirdi. Ben istemedim. Gelmesin dedim. <clears throat> Çekildi. Yine hücum etti. İkinci defa hücum etti. Aynalı Camii'de imamdım o zaman. İkinci defa yine gelmesini istemedim. Yine gitti. Üçüncü defa tekrar tekrar deprem siyah bulutlar halinde tekrar Manisa'ya hücum etti. Gece oluyor bu. Gene Rabbim Teala'dan gitmesini istedim. Manisalıların üzerine evlerinin yıkılmamasını istedim. Rabbim Teala bunu kabul etti. O zaman doğuya gitsin mi dendi. Gitsin dedim. O gün tabi Aynalı cemaatin içinde burada bir tane şu anda Abdülazim'i görüyorum, Şambalici. Başka olmuyor. Ve ben hatırlıyorum ama tarihini değil.
74.
Ertesi gün dedim ki, 74-76 yıllarında olacak. Ertesi gün dedim ki, bakın kardeşler, doğuda bir olay olacak dedim. Şu bir iki gün içinde bu hadise gece oldu. Ertesi akşam tabii yatsıya kardeşler yatsıya geliyorlardı. Hatmi şerif yapıyorduk. Yani böyle sohbet ediyorduk da. O zaman tabii sayımız azdı. 10-15 kişiydik. Dedim kardeşler şöyle şu bir iki gün içinde doğuda bir hadiseler olacak. Hele bu kulak misafir olun, kulak bir dinleyin dedim böyle. Bizzat ben bunu dedim.
O zaman İhvan içerisinde şu anda bir tek Şambalici var burada. Başka var mı bilmiyorum. Söyledim. Ve 2 ve 3. günü doğuda deprem oldu. İster inanın ister inanmayın. Ama buna rağmen Manisalılar bana çok kötülük yaptılar. Hala da gene düşmanlar var. Buna rağmen değil mi? Buna rağmen değil mi? Ben orada o Aynalı Camii'nden o ayrılıncaya kadar bana düşmanlık ettiler. Hep emniyete, valiliğe, bakanlara şikayet, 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 şikayet. Hatta ikinci defasında müezzin şikayet etti. 4-5 tane de mahalleden yalancı şahit buldu. İkinci defa şikayet etti. Bak.